Şimdi akşama şöyle bir güzel mangal keyfi yapacaksınız. Yanına ne yapsam diye düşünüyorsunuz. Fazla düşünmeyin, nefis bir tarifim var size. Karpuzlu nefis bir salata yapacağız ama hani böyle salatadan ziyade yardımcı yemek olarak konumlandırabileceğiniz. Hatta ben bazen bunu yapıyorum, öğlen yemeğinde sadece yiyorum. İçinde siyah pirinç var, patlıcan var, karpuz var, tulum peyniri var. Böyle karamelize bir çörek otu yapacağız üzerini süslemek için. O kadar lezzetli oluyor ki en iyi karpuz salatası iddia ediyorum. Hemen yapmaya başlayalım. Önüme tencerelerimi, tavalarımı aldım. Şurada bir bardak kadar esmer siyah pirincim var. Bunu bir yarım saat sıcak suda beklettim. Siyah pirinç biraz daha zor pişer normal bildiğimiz pirince göre. Ondan sıcak suda bekletirseniz hani işinizi hızlandırmış olursunuz. İçine hemen tuzunu ilave ediyorum. Bunun ölçüsü bire iki, yani bir bardak pirince iki bardak su koyacağım. Suyu ilave ediyorum. Önce bir kaynama noktasına gelecek. Kaynadığını gördükten sonra kapağını kapatacağım, altını kısacağım. Suyunu çekene kadar pirincin pişmesini bekleyeceğim. Şimdi şurada e, karpuzu yapacağım. Burada patlıcanı yapacağım. Önce patlıcanla başlıyorum. Yine önümdeki tavanın altını açtım. İçine de biraz zeytinyağı koyuyorum. Kullandığım ocak boş, doksan santimlik, böyle geniş olduğu için hem işte böyle tariflerde çok işime yarıyor hem de bence inanılmaz şık duruyor. Bir diğer sevdiğim özelliği de Flame Select. dokuz kademeli hassas ısı ayarı yapabiliyorsunuz. Ondan dolayı da istediğiniz ısıyı çok rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunun altını dokuzda açtım. Çünkü patlıcanları böyle bir közlenmiş tadı istiyorum. Ondan iyice ısınacak. Şimdi patlıcanlar alacalı soyulmuş. Ondan sonra biraz tuzlu suda bekletebilirsiniz ya da tuzlu ovabilirsiniz. İyice bu ızgara izlerinin çıkmasını istiyorum patlıcanda. Şimdi patlıcan, karpuz, pirinç bunlar ne olacak diye düşünmeyin, nefis olacak, bana bu konuda güvenin. Şimdi şu tavanın altında orta ateşte açıyorum. İçine iki yemek kaşığı şekeri koyuyorum. Bir karamel hazırlayacağım. Orta ateşte olması çok önemli çünkü şeker çok kolay yanabilir. İlk önce şekerin eridiğini göreceğim. Eridikten sonra böyle rengi dönecek, bir karamel rengine gelecek. Sonra ona biraz pul biber ekleyeceğim, çörek otu ekleyeceğim. O da böyle salatamızı süsleyeceğimiz hafif bir kıtırtı verecek o tatlı katman olacak. En güzeli evde, karpuz salatasının da en güzeli evde. Bunu mutlaka deneyin. Bakalım patlıcanlar ne durumda? İz almaya başladı. Of, bakın nefis. Ama biraz daha, biraz daha yumuşasın, öyle çevireceğim. Şimdi şunun da altını açtım. Orada da karpuzu şöyle bir iz aldıracağım. Bu da karpuzun içindeki şekeri böyle hafif karamelize etmemize neden olacak. Karpuz zaten tatlı. Böyle iyice daha da tatlanacak. Bu arada karpuz aldınız. Tadı istediğiniz gibi çıkmadı, istediğiniz gibi şekerli çıkmadı. Yine böyle değerlendirebilirsiniz.
Tavaya birazcık daha yağ ekleyeceğim. Hafif böyle o yağın lezzetini de patlıcana geçmesini istiyorum çünkü. Şimdi bunlar pişerken sosu da yapalım. Şurada bir yemek kaşığı kadar limon suyu var. İçine taze zencefil rendeliyorum. Zencefil çok yakışıyor. Tazesi yoksa baharat olarak da ekleyebilirsiniz. Biraz yağ ekleyeceğim. Zeytinyağı olabilir. Bende susam yağı da vardı. Ondan susam yağı ekleyeceğim. Biraz daha böyle sosa uzak doğu havası eklemiş olacağız. Biraz tuz. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu da salatanın sosu olacak. Artık karpuzları çevirebilirim. Gördüğünüz gibi güzel bir ızgara izi aldılar. Bu benim için yeterli. Of. Hakikaten yemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi şöyle pişen patlıcanları da alıyorum bir kenara. Bakın şeker de erimeye başladı. İçine hiç kaşık değdirmeden şöyle sallayarak biraz daha güzel erimesini istiyorum. Artık altını kısık ateşe aldım. Artık karpuz da hazır. Onu da patlıcanın yanına alıyorum. Müthiş kokuyor bu arada. Şimdi gördüğünüz gibi şeker tamamen eridi. Artık onun da altını kapatıyorum. Şöyle bir yağlı kağıdın üzerine aktarıyorum eriyen şekeri. Uf. Bunu yakmadan eritmek çok önemli. Ondan mutlaka ve mutlaka ocağın ısısını iyi ayarlayın. Bu arada bunu yapmak opsiyonel ama hani böyle bir yemek gelir, iyidir. Ama işte bir iki dokunuş yaparsınız çok çok iyi olur ya. Bu o dokunuşlardan bir tanesi. Şöyle yaydım. Bir nevi krokan yapıyoruz aslında burada. İçine biraz çörek otu, susam da olur isterseniz. Biraz da pul biber koyuyorum. Şimdi bunun iyice oturmasını bekleyeceğim. Şimdi bakın pirinç de suyu çekmek üzere. Bir iki üç dakikası daha var. Suyunu çeksin, altını kapatacağım. Bir on beş dakikada onu demlenmeye bırakacağım. Ondan sonra her şeyi birleştireceğiz. Sıra geldi her şeyi birleştirmeye. Pirinç, pirinç diye. <laughs> Pirinç bekledi. Krokan güzelce dondu. Ee, bunu biraz buzdolabına attım ben ki biraz daha hızlı olsun diye. Şimdi ne yapacağım? Pirincin içine ızgara tavasında pişirdiğimiz patlıcanı alıyorum. Hazırladığımız sos vardı zencefille. Onu da aldım.
Hop. Şimdi pirinçle patlıcanı bir karıştırıyorum sosla beraber. Bu salatamızın ilk katmanı. Esmer pirinç, siyah pirinç e, bayağı besleyici normal pirince göre. Ondan dolayı alın, deneyin. Bizim evde çok pişiyor. E, mesela biraz basmati pirinci pişirip içine biraz siyah pirinç, ikisini birlikte karıştırıp böyle siyah beyazla servis edebilirsiniz. Çok şık oluyor. Hem sıcak güzel hem soğuk güzel. Salatası çok güzel. Ben genelde mesela yapıyorum. Ertesi güne kalınca içine bol bol taze ot doğruyorum. Nane, maydanoz, dereotu, artık evde ne varsa. Ve de bir salata haline getirip kalanı da öyle değerlendiriyorum. İşin pirinç kısmı tamam. Şimdi üzerine karpuzlar. Şimdi şu hazırladığım krokanı elimle beraber kırarak bırakıyorum. Bu krokanı yiyince böyle ilk önce bir tatlılık hissedeceksiniz. Ondan sonra çörek otunun lezzeti gelecek. Yuttuğunuz zaman geriden bir acılık gelecek. Ve de biraz tulum peyniri. Beyaz peynir de olur. Ta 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 tadacağım. Biraz karpuz. Ondan sonra pirinç mutlaka istiyorum. Krokandan istiyorum. Bakalım nasıl. Efsane. O hazırladığımız sos işin içine susam yağı girince çok güzel bir aroma katıyor. Krokan gerçekten böyle ilk aklınızda şeker, ondan sonra geriden bir acılık hissediliyor. O acılık salataya çok yakışıyor ve lezzeti bambaşka bir noktaya çeviriyor. Karpuzları çiğden de koyabilirsiniz ama böyle pişmiş olunca o da salatanın dokusuna bence çok yakışıyor. Patlıcandan tatmadım ama e, onun da gayet yakıştığını daha önceki denemelerimden biliyorum. E, mutlaka sizler de mutfağınıza girin. Böyle gurme karpuz salatası, hani bunu yapın, sofranızda beğenmeyen olmayacak. Yapması da gördüğünüz gibi çok zor değil. Biraz böyle aynı anda farklı şeyleri pişirmeniz gerekiyor ama hani hızlıca da yapabileceğiniz bir tarif. Normalde yarım saat içinde hazırlayabilirsiniz. E, yaptıktan sonra yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Hoşça kalın.